Gel, gel, atla. Yavaş ol, ses çıkartma!
Ulan ne naneymişsin sen be! Kayınpederin çiftesi bizim kıçımızda patladığı zaman gülüyordun. Ne haber? Şimdi bacakların titriyor ama ya!
Sus be, sus!
Oğlum aç kurt aslana saldırırmış, yürekli ol biraz, yürü yürü! Şey, şu tarafa doğru bir dikiz edelim, gel!
Aptal mısın sen be?
Niye?
Evin biricik kızı bodrum katında mı oturur?
Ulan bodrum sayılmaz ki, dört merdiven aşağıya!
Zevzekleşme, hizmetçi mi bu kız be, yürü!
Allah Allah! Hayır, hizmetçi değil beyefendiciğim, prenses, prenses! Allah Allah, herkes aşık olur, kasaneti bize düşer ya! Ulan ne şanssız doğmuşum ebaannemden ya! Ben de gürültü etmeyeyim bari! Ya nerede bu herif be?
Erol'cum! Kalbimin fatihi!
Ne var ruhumun Aksaray'ı?
Uykuda senin latif kokunu duydum, geleceğini anladım.
<laughs> Koku be, koklayanın burnu düşer!
Gel sevgilim, bak minik kuşun sana hasret!
Kuşa bak, kuşa! Filin kanatlısı! Kızım yapma, yavaş ya, yavaş! Ulan ne yapıyorsun? Olimpiyatlarda güreş mi tutuyorsun be? Aa!
Ne cehenneme gitti bu herif, hay Allah!
Kimsin? Nesin, neyin nesi, kimin fesisin?
Kızınızı servetiniz için değil, sırf eşsiz güzelliği için seviyorum.
Emin misin?
Hem de fazlasıyla.
Gözlerinde körlük falan...
Gö gözlerim böyle çok sağlamdır.
Kızımı iyi gördün mü?
Görmek ne kelime, bütün şahaneliğiyle gönlümde çizili hayali.
Aferin!
Ay anne! Bir, bir, bir dakika! Saygıdeğer kayınpederim! Bu münasebetsiz ziyaretimin sebebi, Yasemin'inize duyduğum perişan edici aşktan mütevellit bir divaneliktir. <laughs> İsabet buyurdunuz, cidden büyülendim.
Tüssünün kuvvetine bak!
Lakin ben aşkımdan keçileri kaçırırken, siz kızınızı başka birine veremezsiniz.
Sırada ben varım, önce ben istedim.
Aa, sen burada mısın?
Buradayım tabii.
Pe peki, Yasemin'in odasındaki kim?
Oh! Kızımın odasında bir tane daha mı vardı?
Tabii gözümle gördüm.
Anlaşılan Tüssü'yü fazla kaçırdık. Üçünüze de boynuz taktıran kim ise cenaze ilmi haberini hazırlasın.
Madem öyle, Yasemin'in fikrine bırakalım, evlenecek o. İstediği erkeği kendi seçsin, değil mi ya?
Hayır! Kızı kendi haline bırakırsan ya davulcuya varır ya zurnacıya.
Doğru değil. İkisininki de doğru değil. Baba, baba olduğunu bilip kızın üstüne ho to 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 konmalı.
Yapma, yapma! Çek şunu be, çek şunu be!
<laughs>
Demir grasi devrindeyiz, karılar da bir insandır.
İnsandır ama ayda üç hafta yaşarlar.
Yasemin'e soralım. Yasemin, paşa kızım, aç kapıyı!
Ha, kapıyı açayım da şamarı patlat değil mi?
Domuzun kızı, aç diyorum sana!
Ay!
Çık dışarıya da şu lekelenen namusumuz temizlensin.
Babacığım, babacığım!
Dışarıda güzelliğine aşık üç eşek var, hangisini gönlün seçerse onu sana alacağım.
Oh, benim altın kalpli babacığım!
Ee,
Sıkı dur bakalım, şimdi dananın kuyruğu kopacak.
Hem de kökünden kopacak.
Iy, kopacak. Cak.
Ah! Ay!
Şey, benim Yasemin'im bu değil.
ulu dönek tohumu! Sen değil miydin az önce elime ayağıma kapanıp kızı benden isteyen?
Bendim ama, bendim tabii.
Buydu, buydu, buydu!
Çöz!
İt!
Kıza soralım. İşte ateşi aşkınla kavrulan üç damat namzedi. Hangisine gönlün yatarsa onu alacağım.
Ay, ay, ne söyleyeyim şaşırdım babacığım! Ben sevdiğim erkeğin mektuplarından aşık oldum! O ince, o ruha işleyen sözleri hangisi yazdıysa ona aşığım!
Hanginiz karaladınız o ruhi mektupları ha?
Ben değil, bak şaşkınlıktan ters giyiyorum ceketi.
Ne mırıldanıyorsunuz öyle? Ben sizi istediğim gibi konuşturmasını bilirim. İmtihan edeceğim sizi. Düşün önüme!
Şey, karnı da verecek misin bize?
Doldur önüme!
Nedir bu Arap saçı iş be?
Hakiki Yasemin arkadaki manda yavrusu.
Ya benimki?
O evin hizmetçisi.
Delirdin sen be, hizmetçi olur mu o?
Niye olmasın, parayla değil mi be? Sen Yasemin güzel değilse para vermem deyince...
İkiniz bir olup beni dolandırmak için kumpas kurdunuz.
Yahu sana aşık olan Hülya'mış zaten. Bu mandanın gözleri miyop. Hülya mektupları kendi okuyup kendi cevap veriyormuş, içinden geldiği gibi.
Ne konuşup gidiyorsunuz? Yürü!
Yürü yürük, yürü yürük!
Masa başına! Oturun! Fısıltı, yan bakmak, kopya yasak! İmtihanımızın mevzuu, en güzel aşk mektubu. On beş dakikada yazılacak. Gene tekrarlıyorum, ses çıkaranı, yanındakinin kağıdına bakanı, kopya çekeni gözünün yaşına bakmam, iki kaşının ortasından mıhlarım.
Çek, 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 sen de, senden kopyamı çekeceğim sanki, şuraya bak.
Sevgilim, aşk aşk olalı kimse senin kadar sevilmemiştir. Seni göreli gözlerimde yepyeni bir dünya açıldı.
Yasemin'im, sen bir çiçek ismi taşıyorsun ama kalbimde açan bir karnabaharsın sanki, benim minik mandacığım.
Senin kıymetdar kararını bekleyen hüsnü kuluna acı! Senin o ağzıma layık zeytinyağlı dolmaları bir başka eşeğe yedirmek isteyişin hassas yüreğimi kıskançlıktan çat çatlatıyor. Yazamıyorum ya!
Hoca efendi geldiler efendim.
Buyurun. Hoş geldiniz hoca efendi.
Hoş bulduk. Ha, ver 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 ver. Al lan al. Ha yok, konağa geri verirsen bunu veririm sana, tamam mı?
Ha, verdim gitti, verdim gitti.
Tamam, al karıyı bul parayı, al bunu.
Yasemin!
Evet, geldim babacığım.
İşte senin sevdanla yanıp tutuşan üç taliplinin kalemlerini kalplerine batırarak yazdıkları üç mektup. Oku, nihai kararını ver.
Peki babacığım. Hey! Ah benim ateşli ruhu güzel erkeğim! O aşk mektuplarını senin yazdığını niye söylemedin?
Ulan tam zamanı, hadi git babasından konuş be!
Sizden bir ricada bulunsam?
Asla! İmtihanı kaybettin, sınıfta çaktın.
Kaybettim ama bir amorti.
Başka kızım yok, başka kapıya. Hadi hadi, Allah versin!
Ya kızın yoksa hizmetçin de mi yok be bey amca? <laughs> Baksana delikanlıya, anlarsın ya, tam kıvamında yani ha! Hadi sen rıza göster de bu işi, o da...
Ben de Hülya ile evleneyim.
Amcacım, çifte düğün bir arada daha da ucuz olur aynı salonda yani.
Demek Tüssi hizmetçinin odasına da sızdı, her koklayın koca bulay. Remzi!
Buyurun efendim.
Ba Hülya'yı çağır!
Aslan be amcacığım! Hadi bakalım, bu iş oldu, paralar meydan görmedi artık.
Kolay, kolay, kolay.
Seni kuş sütleriyle besleyeceğim sevgilim, eğlence, seyahat! Aa, bana dolmalar yapacaksın ha!
Her zaman dolma yutturacağım sana!
Tam kaçıyordu, yakaladık Yasemin'i.
Puh be! Verdiğim paralara yazık! Ulan Yasemin bu mu be? Hadi lan, defol!
Kısmetine geldin kız, talibin çıktı. Bak be evladım seninle evlenmek istiyor.
Hayır, olmaz.
Niye kız, nesi var? Filinta gibi delikanlı da.
Ya bırak amcacığım, onlar işlerini hallederler, yürü be! İdare et, idare et.
Bu beyin evlenmek istediği başkası.
Beni başka biri sanıyorsunuz. Benim ismim Hülya.
Ben bir ismi değil, hayalimdeki yeşil gözlü güzeli seviyorum.
En sonunda biz de yedik ayvayı.